Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımımda bu iki şişle yapılan en kolay yeni doğan bebek patik modeli nasıl yapılır sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Patiğimizin taban kısmı bu şekilde. Gerçekten ayakta çok güzel kalıp gibi duran bir patik modeli oldu. Yapımı da bir o kadar kolay, başlayıp bir kere de bitiriyoruz. Örülmüş bitmiş halini bakın böyle sizlere göstermek istiyorum. Lastik örgü kısmından başlayarak aşağıya doğru örerek ilerliyoruz. Modelimiz bu şekilde. Şimdi yapımına hep birlikte başlayalım. Evet, yeni doğan bebek patiğim için gerekli malzemelerim 3 mm şiş, patiklik ip ve bir adet de iğnemiz olacak. Şöyle patiğimizi kenara alalım ve ipimizde tek renk ip kullandım. İpi boynuma atarak örüyorum ben iki şişle örgüleri. Şimdi şişimi de aldım. 32 tane ilmek atalım. Evet, 32 tane ilmeğimi böyle şişime attım. Şu an örgümün arka yüzündeyim ve lastik örgü olarak örgüme başlayacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. Sıradakini ters ördüm. Bir sonrakini de yine ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Şöyle bir sonrakini düz ördüm. Aynı şekilde yine bir sonrakini düz ördüm. 2 ters 2 düz şeklinde ilerleyeceğiz. 2 tane ters, 2 tane ilmeklerimiz bu ilk sırada alması biraz zor olabilir. 2 tane düz, 2 tane ters. Böyle 2 düz 2 ters şeklinde sırayı tamamlayalım. Evet, en son 2 ters ördüm. Sonuncuyu da düz olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. Burada da ilmeklerimi göründüğü gibi öreceğim ama her zaman ilk ilmeği ben örmeden alıp sonuncuyu da düz örüyorum. Şimdi ilk ilmeği örmeden aldığım sırada 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz örelim. Sıradakiler bakın ters. Onları ters örelim.
Bir sonraki iki ilmeğim düz, onları düz örelim. Bir sonraki iki ilmeğim ters görünüyor. Onları ters örelim. İlmekleri böyle iki düz iki ters şeklinde göründüğü gibi örerek sırayı bitirelim. Örgümüzü ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde göründükleri şekilde örerek iki ters iki düz şeklinde lastik örgü şeklinde ilerleyeceğiz. Bakın böyle arka tarafı da yine aynı şekilde önde ve arkada ilmekleri göründüğü şekilde örelim. İstediğimiz uzunluğa kadar ilerleyelim. Evet, şu an örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünden bakın şu düz örgü sıralarını saydığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane bakın böyle başak şeklinde 11 sıra örmüşüm. Şimdi burada yine ilk ilmeğimi örmeden alıp tüm ilmekleri artık ters olarak örüyorum. 2 ters, 2 düz lastik örgümü bıraktım. Tüm ilmeklerimi böyle ters olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Örgümün ön yüzünü tamamladım. Şimdi arka yüzüne geçiyorum. Yine arka yüzde de tüm ilmekleri böyle ters olarak örelim. Yani bir diş haroşa sırası oluşturmuş olacağız. Sırayı böyle tamamlayalım. Şimdi sıramı tamamladım. Bakın örgümün ön yüzündeyim ve bir diş haroşa sırası ördüm. Buradan sonra artık artma yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1. Diğerlerini ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ilmeğimi buraya şişime aldım ve sonrasında şişime bakın böyle bir tane ilmek atıyorum. Artma yaptım burada. Deliksiz artma yapıyorum. 1. Bir tane ters ördüm. Bir tane deliksiz artma yaptım. 2. İkinciyi ters ördüm. Bir tane artma yaptım. Bir sonrakini ters ördüm. Bir tane deliksiz artma yaptım. Bir sonrakini ters ördüm. Böyle burada 9 ilmek kalana kadar bu şekilde devam edeceğiz aynı işleme. Böyle bir deliksiz artma yapıp bir ilmeği ters öreceğiz. Bir tane deliksiz ilmek arttırıp bir tane ters. Bir tane deliksiz ilmek arttırıp bir tane ters. Bir tane ilmek arttırdım. Bir tane ters. Bir tane ilmek arttırdım. Bir tane ters. Böyle devam edelim 9 ilmek kalana kadar.
Kaç ilmeğimiz kaldı? 2, 4, 6, 8, 10 tane kalmış. Bir tane daha artma yaptım. Bir tane ters ördüm. Evet, bir tane ters örmüştüm. Bir tane daha deliksiz artma yaptım ve 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğim burada kalmış. Artık ters örerek devam ediyorum. En son ilmeği de her zaman düz örüyorum. Kenarlarımız daha düzgün çıkıyor. Şimdi yaptığımız işlemi tekrar etmek gerekirse 9 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Buraya kadar geldim. Sonrasında bir doladım. Yani bir ilmek arttırdım. Bir ters ördüm. Bir ilmek arttırdım. Bir ters ördüm. Bu işleme 9 tane ilmeğim kalana kadar devam ettim. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Ve ilmeklerin tamamını ters olarak örelim ve örgünün ön yüzüne geçelim. Evet, bakın böyle örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Şişimdeki ilmekleri saydığımda toplam 47 tane ilmeğim şu an şişimde mevcut. Bu 47 tane ilmeğimle hiç artma eksiltme yapmadan şimdi 11 diş haroşa sırası daha örelim. İkisini burada örmüştük. 11 diş haroşa sırası daha ördüğümüzde toplam 13 diş haroşa sırası örmüş olacağız. Şimdi bu haroşa sıralarımızı tamamlayalım. 2 diş örmüştük. Şimdi hiç artma eksiltme yapmadan 11 diş haroşa sırası daha örelim. Ben haroşa örgüyü ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örerek oluşturuyorum. Bu şekilde ilmekleri örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde ters olarak örelim ve şu haroşa sıralarından 11 diş haroşa sırası daha örelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Lastik örgü kısmından sonraki haroşa sıralarını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 diş haroşa sırası ördük. Şimdi 14. sırayı örerken ilmeklerimizi kapatarak patiğimizin örgüsünü bitireceğiz. Bunun için iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İlmeği diğer şişe geçiriyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe geçiriyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters örüyorum. Kalan ilmeği diğer şişe geçiriyorum. Bu işlemi tüm ilmeklere uygulayalım. Son bir ilmeğim kaldı. Onu da şöyle iki defa ters olarak örüyorum.
Ve ipimi burada keseceğim. Kısa kesiyorum çünkü bu ipimi dikmek için kullanmayacağım. Bakın böyle bitirmiş oldum. Şimdi patiğimizin bakın örgüsünü tamamlamış olduk. Şimdi dikimine geçelim. Evet, patiğimizin dikimine geçelim. Şöyle ikiye katlayarak şu kısmından başlayarak dikeceğim ben. Dilerseniz bu kısımdan da başlayabilirsiniz. Tersinden patiğimizi dikeceğim. Şöyle tersini çevirdim ve şöyle şu taraflardan başlıyorum. İlmeklerin tek kanadına batıyorum bakın. Böyle burada bir yuvarlama işlemi yapacağım. Patiğimizin uç kısmında bir sivrilik oluşmaması için. O yüzden bu şekilde aldım ilmeklerimi. Bakın tam başladığım yerin karşısına kadar geldim. Şimdi burada bakın şu şekilde biraz daha şu tarafı kısaltalım. İki tarafı da şöyle bir büzelim. Şöyle çevirelim. Bakın şu şekilde. Burada yumuşacık bir geçiş yapmış olduk ve bakın burada ayak ucunda hiçbir sivrilik oluşmadı. Bakın şu kısmını göstereyim sizlere. Tam kalıp gibi oturan bir patik oluyor. Şimdi buradan sonra artık yine tersinden dikelim. Şöyle ilmeklerin tek kanatlarını alıyorum ben. Bakın bir ilmek buradan, bir ilmek buradan. Böyle örgü gibi bir dikiş oluyor ve ayağın altında hiç hissedilmiyor. Böyle bu şekilde dikerek şuraya kadar gelelim. Evet, dikimini tamamladım. Bakın şu şekilde. Şimdi düz tarafını çevirelim. Böylece patiğimizi bakın böyle bitirmiş olduk. Bir de yine manken ayağımızda sizlere göstermek istiyorum. Bakın şöyle çıkarıldığında böyle kalıp gibi duran bir model. Bakın bu şekilde. Yine taban kısmı da aynı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte deneriz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.